Herkese merhaba arkadaşlar. Yellow the Baby'nin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen video, dün çekmiştim videoyu. Bugün de <clears throat> ikinci bölümünü çekeceğim. Perde 2'yi başlamak için basalım. Telefon sesi geliyor. Burası altın bakıcı Sandra Crow'un Charlie. Yeni bir müşteri mesajımız varmış.
Oh, hello, it's Casilda.
Merhaba, ben 10 numaralı daireden Casilda. <clears throat> Bebeğin bakıcını çok eğlendiler. Bu akşam konsere gidiyorum. Bir küçük prensesime bakabilir miyim?
Take care. Thanks.
Kendine iyi bak, teşekkürler. Rica ederim. Asansörden çık, daireye gidelim tekrardan. 10. daire. Buraya ne olmuş böyle? Ay, alamıyoruz. Bebek. Bebek. Bebek neredesin bebek? Bebek, sana böyle kötü davrandığım için vallahi çok özür dilerim abi. Yukarıda mı? Yukarı gitmek de istemiyorum. Yukarı gitmek de istemiyorum. Kilitli mi? Aç diyor. Bismillahirrahmanirrahim. Aa! Tavşan! Aa! Bebek burada. Kapıyı kapattı suratımıza. Vay vay vay. Terbiyesize bak. Beyaz tavşanı takip et. Edelim bakalım. Tavşan bizi bir nereye götürüyorsun? Tül döke döke gidiyormuş. Asansördeyiz. Şimdi bas. Uy ben seni yerim, ben seni yerim, ben seni yerim. Çok tatlı bir tavşan. Arkadaşlar söylemiş miydim? Hatırlamıyorum. Arkadaşlar reklam atlayayım geldim. Pac-Man'in çılgınlığı. Hızlıca çıkışa doğru koş. Minik tavşan zıpladı. Allah Allah. Arkadaşlar bir de söylemiş miydim? Bu video <clears throat> küçük yaştaki kardeşlerimiz bu videoya onlara göre uygun olmayabilir. Her neyse devam edelim. Buraya basalım. Aslında bunu videonun başında söylemem gerekirdi. Şimdi söylüyorum. Tipe bak ya, çok tatlı. Arkadaşlar tamamen hayal ürünüdür bu. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar tamamen hayal ürünü bu. Bu oyun tamamen hayal ürünü. Gerçeklikle alakası sıfırdır. Korkmayın lütfen. Aç. Hayya. Açtık. Gel tavşan. Koş. Koşalım. Ruh var. Ruh kurtardım. Tavşan nereye gittin? Pardon arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Reklamı atlayıp geldim. Tavşan. Biz kaçıncı kattayız şu anda? 507 ve 506. Herhalde sonuncu kattayız. Bismillahirrahmanirrahim. Vay, anahtarı aldın demek he? Anahtarı almış. Bu göz beni mi takip ediyor? Aynen, bu göz beni takip ediyor.
Nerede şu bebek? Tuvalete bak. Ne kadar kötü. Öyle. Kaçtı. Bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Buraya bir şey takacağız belli. Allah Allah. Bu ne? Müzik çalma. Bu ne Allah aşkına? Müzik standını tut. Salmakın müzik alperi. Ne bu ya? Anlamadım ki ben de. Buraya mı koyacağız? Buraya koydum. İşimize yarar. Bu ne? Bunu nereye koyayım? Bunu buraya koyacağız. Belli ki. Şu bebek bak saklanıp saklanıp duruyor. Kaset. Gel buraya. Kaçtı. Gene bundan buldum. Arkadaşlar yorumlara yazın hangi oyunları oynayayım. Değişik oyunlarım var. Yeni yeni oyunları arkadaşlar buldum. Onları da bir ara çekeceğim. Ice Cream Man Part 3 gelecek. Ondan sonra Granny Part 3 gelecek. Hepsi gelecek arkadaşlar, sabredin. Bundan buldum. Ne değişik bir surattır ya. Kırmızı kırmızı gözler çizmiş. Resme bak. Otur ve çal. Çalıyorum. Ankara'nın bağrından büklüm büklüm yollarım ne zamandır arkamdan güzel. Lan ne oldu? Ne oldu? Bebek iyi misin? Başarısız mı? Bebeği yakala, başarısız piyano çal, gizli deliği keşfet. Çömeldik. Ey yukarı çıkmıyor. Tövbe yarabbim, neresi burası ya? Neresi burası ya? Bir alet. Yevre var mı burada bunu çıkartacak? Ya da çekiç mi? Kır, çekiçle kırıyoruz. Yevreyle çıkartmıyoruz da çekiçle kırıyoruz. Kırman gerekiyor. Çekiç nerede ki? Çekiç yok. Atmışım çekici. Buna ileri geçeriz. Niye bu kadar yavaş gidiyoruz? Pac-Man kaseti ne? Aldım. Eğilelim. Eğilelim. Tamamdır. Korktum. Bu kaseti buraya takalım. Kaydı oynat. Hani? Hani sen bana şekil şükür yapıyordun. Ne oldu? Ağlama ağlama. Ağlama hadi oyna. Hadi bay bay. Işınlanıyor bir de. Allah ben içeri girdim. Anahtarı al. Anahtarı al. Kapıyı açalım.
Bir şey oldu ya. Pardon arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz tam hızla. Kahretsin güç kapalı. Ne yapmam lazım güç kapalı? Kilitli. Tavşan burada. Tavşan buralardan gitmiş çünkü arkasında pullar bırakmış. Buradan anladım. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen tavşana? Yoluyor. Bak bakıyor, tipse bak. Sıfır tepki. <laughs> Korkmadım. Ya bırak o tavşanı ama. Ben tek başıma ilerleyemem böyle. Tavşansız ben nasıl ilerleyeceğim ha? Kahretsin güç kapalı. Açalım. Burada bir şifre var. Sigortayı kurtarı açılışır. Ne dedim anlamadım. Sigorta kutusu. Ama içinde bir şey yok. Mavi güç lazım. Mavi ve mor güç. Mavi güç burada. Buldum mavi gücü. Koydum buraya. Şimdi pembe güç. Neredesin pembe güç? Pembe güç. Burası neresi ya? Gram anlamadım. Mavi güç. Mavi güç. Aha mavi güç. Para bulmam lazım bir yerden. Heh. Paramızı aldık. Koyduk parayı. C1. C1. Ya yanlışlıkla C1'e bastım. C2'miş ya. Cips. Yemiyor muyuz? Açlığımızı giderelim. Niye bu annesi kendisine bakamıyor da kendisi bakamıyor da bize baktırıyor? C2. Basalım. Ver bakayım sen şunu bana. Sigortayı. Sigortamızı tuttuk. Devam edelim. <clears throat> Taktık. Kapatalım kapatalım. Oynama oynama patlayacaksın. Ya bozdu işte. Sen niye her şeyi elliyorsun ki? Niye her şeyi ellemek zorundasın? Ya bak. Bak sigortaları çıkartıp çıkartıp duruyor. Burada bir şifre var. 43. 43 bunu aklımda tutmam lazım. Dur fotoğraf çekeyim telefonda. Açıl telefon. Ben çünkü bunu unuturum. Çekelim. 43. 43. <clears throat> Bir yerde daha yazması lazım. Ruh.
Ay, estağfurullah. Bunun bir yerinde yazması lazım. Nerede yazıyor? Kastısı dolaşılmaz. Kastısı ne alaka ya? 43 17. 43 43 10 7. Buldum. Kapı açalım. Bebek neredesin? Gel bakayım buraya. Bay bay. Şimdilik gitti. Ne olacak acaba? Şimdilik gitti diyor da. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi sigortaları tekrardan takabiliriz. Şu takılıydı zaten. Tekrar para harcayacağız. Şunu paramızı koyalım. Koyduk parayı. C'ye basalım. 2'ye de basalım. Gel bakayım sigorta. Sigortamızı tutalım şöyle. Tuttuk. İlerleyelim. Videomuz kaç olmuş? Tamam. Ne oldu lan bir anda bir şey oldu ama. Tamam. Bastım. Evet. Kapı açıldı. Ben gelmesem daha mantıklı aslında ama <clears throat> biz bir an tereddüt ettim gelip gelmemem diye. Ya bebek. Vallahi sen benim tüylerimi ürpertiyorsun. Bakalım. Ne oluyor? Ne oldu bir anda bir şeyler? Kapat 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 kapat. Hayatta kal diyor. Tövbe estağfurullah. Tut tut. Aç. Bismillah. Çok tedirginim şu anda. Üçgen C. C C C C C C C. Üçgen. Açalım. C C. Allah'ım. Ben bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Annem bağırdı. Yukarıdan ses geldi diye. Tamam. Devam edelim. Tamam. C. Tamam kapat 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 kapat.
Arkadaşlar video oraya.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Çıkış. Beni yalnız bırakma. Burada kal sonsuza kadar. Burada kal sonsuza kadar kal. Niye kalıyorum? Kahvemden bir yudum aldım. Devam edelim.
Allah'ım yarabbim, bak tavşan. Bir şeyler ne bekliyorsun sen? Ben seni kucağıma alıp ben seni götürsem daha mantıklı aslında ama sen benden daha hızlısın. Buzdolabından bir biberon al. Ne oldu? Ne oldu bir anda? Bir şey oldu ama. Oyuncak kutusu. Dart. Dart var mı? Uçak mı? Dart tabancası. <laughs> Pi pi pi. Nerf bu. Tak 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 tak. Kalsın burada bu. Üçgen. Kitli. Kitli. Bunu elimize alalım. Ben burayı anladım ne yapacağımı. Bunu elimde tuttum. İnmek için aşağıya bastım. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Kırk anahtar. Bebek öyle bakma bana. Vallahi korkutuyorsun beni. Hadi sen uyu. İyi geceler. İyi geceler kardeşim. Küçük kapıyı kapat. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkalım kapıyı kapatalım. Cindir cindir. TV izlemeyeceğim. Lan. Sen beni ne ara gördün? Hı? Bak bundan sonra sana iyi davranmak istiyorum. Ama davranamıyorum. Neden diye soruyorsun. Çünkü sen kötülük yapıyorsun. Oturmuş bir de öyle bakıyor. Aşağı inelim. İnmek için basalım. Devam edelim arkadaşlar videomuza. Geçen 16 dakika olmuş. Bayağı biraz uzatmışım. Affedersiniz. Sen bekle şurada. Ben bir şeyler çözeceğim. Aynen. Bunu başladık. Gitme. Gideceğim. Önümü görmüyorum. Bu niye ters? Sanki ters evdeymiş gibi hissediyorum kendimi. Eyvah eyvah. Aç. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Gitme. Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Bebek. O çok yorgun çocuk. Bana ne? Ne yapayım? Hiç umurumda değil arkadaşlar. Hiç umurumda değil. Kilitli. Açalım. Bana ne kardeşim? Şey yapıyorsa tövbe estağfurullah. Aç. Bebeği yatağa mı götürecektim ben? Bebeği yatağa götür başarısız mı? TV izle, uykum geliyor. Bana ne, hayır. TV niye izleyeyim ben ya? Bu tip oyunlarda ben çok iyiyim arkadaşlar. Böyle bakmama oyunlarında müthişim. Sen gittikçe sinirleniyor mu bana? Ne oluyor ya? Kafamı ben de kafamı ters çevireyim. Ne yapayım? Yana düşecekmiş gibi oluyorum. Ben çok profesyonel biri olduğumdan dolayı yana düşmüyorum. Kaka. Lan. Hayır. Hayır. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. <clears throat> Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.